Başlattım.
Nereye gidiyorsunuz siz? Nereye gidiyorsunuz ya? Gelin bu tarafa oğlum, bu tarafa. Ne işiniz var ya?
Gel oğlum hadi gel. Sen hangisini istiyorsan gel.
Kaçıyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz? Doğru söyle.
Siz deriye inin deriye. Deriye inin deriye.
Yumuşaklarından kazdıracağım sana. Gel hadi.
Hülya Avcı.
Hadi ye, kapak beni ye sen. Güzel oldu, ye sen onu.
Ömer Akkaya. Çiğdemler toplamışsınız.
Dayın Çiğdem'e geldi dayın.
Ahmet.
Allah seneye de böyle gelmeyi nasip etsin inşallah. Amin.
İnşallah hayırlısı hayırlısı.
Amin.
Çek şunu.
Vay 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 dayı, dikkat et kendine.
Kazamıyorum. Kazamadım.
Olmadı. <laughs> Hı? Ben de bir tane koparayım bari.
Nisanur.
He.
Çek bizi. Çek bizi. Sen de eline çiğdemi al. Ya da şunu tut şöyle.
<laughs>
Üç moruklar sıraya dizilsin yavrum.
Aa, isim soy isim.
He?
İsim soy isim.
İsim soy isim mi?
He.
Gerek yok, görenler tanır.
Gerek yok, he, görenler tanır hadi. Evet, Ayşe Avcı, Havana Akyer, Ömer Akkaya, bunlar kardeştir. Tanımayan tanısın.
<laughs> Tanımayan tanısın.
Bay bay. Şu da Ömer Akkaya'nın eşidir. Bak yuvalanıyor.
Ömer Akkaya'nın eşi neredeymiş?
Hepimiz de ben
Cemil Akkaya.
İyi. Bak benim önüme bir bacım siz
Ünlü, ünlü edeceğim seni, ünlü ünlü.
Vallahi ben de aynı
Ahmet. La sen bu yaşta ne yapıyorsun çiğdem toplamada?
Babaanneme çiğdem.
Vay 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 çiğdem. Anam anam yuvarlanacağım ben burada.
Hepsini ben topladım, hepsini. Bak, bunlar çiğdem.
Evet. Bunların yaprakları da kökü de yeniyor.
Bunun yaprağı da yenir, koku da yenir ama bunun çok güzel şurubu olur.
Biz buna pilav yapacağız.
Bilmeyenlere tavsiye ediyorum.
Pilav yapacağız değil mi bunlar?
Evet.
Nereli pilav?
Pilavı yapacağız.
Bulgur pilavı. Çiğdemli bulgur pilavı.
Pilavı değil.
Vay vay vay.
Çiğdem yapacak. Çiğdem.
Ahmet Akkaya'ya bak sen.
Ya.
Evet, burada çiğdem varmış. Ben de bir tane alayım da bari yiyeyim. Ben elimle kazıyorum. Ne yapayım, yazık bana. Ne yapayım ben, çiçeğini yesem yetiyor bana. Bunu Kalehisarlılar bilir. Başka kim bilir? Çerkezler bilir.
Çiğdem.
<coughs> Çiğdem Hintliler de biliyormuş.
Hintliler de mi yiyormuş bunu?
Hintliler de yiyormuş ama biliyorlarmış da yani.
İyiymiş.
Çünkü çiğdem yani bilinmesi bayağı zaman geliyor.
<laughs> Bitti. Bu güzel ya. Ben çiğdem seviyorum. Valla geçen sene toplamadıydık. Ya da topladık, ben hatırlamıyorum. Biz her sene çiğdem toplarız.
Geçen sene de böyle topladık.
Allah'ım bizimkilere bak. <laughs> Ahmet Akkaya ve Ömer Akkaya. İkisi <laughs> mesleğini torununu öğretiyor. Evet, çocuğu da öğrenmiş. Ustası olmuş, çocuklarını öğretiyor. Evet, hadi yukarı çıkalım.
Neyin alacağını?
Kaçaklar! Hülya Akkaya ve Hüseyin Akkaya. Ay Akkaya demişim, avcı. Onlar bizden. Ben Nisanur Avcı. Şu Ömer Avcı, bu Ayşe Avcı. Anne! Ay bak, <laughs> Çiğdem'de zafer yaptık. Anne, anam anne gitme. Anne onun köklerini göstersene bir. Aa bak bunlar şey neydi ki?
Çiğdem.
Yok yok, bir şeye benziyor. Hindistan cevizinin küçüğüne benziyor.
Hı.
<laughs>
Emmi gel.
Çektim valla.
Bir çiğdemle üç kişi çek. Bana da verirsin. Dur. Ver. Ver, ver, ver.
Nisan'ı
Nisanur. Kazmadan yemesi ferah oluyormuş. Pek güzel al.
Bak Nisan.
Bu çiğdem baharı gelmesi güzel kızım.
Nisan'ı bizi de çektin mi?
He, de çektim.
Yok.
Çekti çekti.
Teyzesi çekiyor.
Beni çekti.
<laughs> Hülya
Yarın da bitecek.
Hadi
Al kız.
Halimiye bak, Halimiye, Halimiye. Nisan'ı bak bak bak.
Ay vay vay. Anam kayıyordum.
Ben vermem, bana ne?
<laughs> Evet, Halime Akkaya.
Bak bir sürü kazdım.
Aferin sana. Valla ben hiç kazmadım. <laughs> Hadi gidelim emmi, gel. Ben emmimin yanındayım. Emmi ben geliyorum seninle. Hadi gidelim.
Ya.
Eniştem mi yürüyor orada?
Ya namaz kılıyor.
Aa, eniştem oraya mı gitti? Eniştem oraya ne zaman gitti?
Biraz değil.
Çorum Kalehisar köyündeyiz.
Ya iyi çile soktuk değil mi?
Emi köyümü özlemişim ya. Bir ay oldu gelmeyeli ama. <laughs> En son yılbaşında geldiydik.
Sen mi?
Bugün ayın kaçı? Bugün Salı 9 Şubat.
Enişteni bekle. Namaz bırakırım.
Hadi az kaldı. Ha çıktı.
Bak.
Bunun buraları yeniyor. Şuraları yeniyor. Çiçeği yeniyor. Evet, ben bunun çiçeğini yiyeceğim şimdi. Ne? Yedim. Yok artık. Çeşmeye ineyim, tohumlarını da yiyeceğim. Şimdi elim dolu. Yemiyor. Oğlum millet alttan çıkmış. Biz niye buradan indik ya? Vallahi var ya ben burada bir yerimi kaptıracağım. Şuralara bak hele. Kafamı çizdiriyordum. Vallahi kafamı çizdiriyordum. Motorla gelirken kafamı çizdim. Baba! Baba! Köy duydu sesimizi, köy. Evet şimdi ben bunu götüreyim. Şuraya götüreyim. Şunları yıkayayım. Yiyeyim şunu ben. Çeşmenin oraya gidelim. Eniştem de burada namaz kılıyor. Vay vay enişteme bak be. Kimin eniştesi? Cemile yenge. <laughs> Evet burası bizim köy ya. Vallahi seviyorum ya. Ana şuraya gideriz birazdan sizinle ama <laughs> önce şunları yıkayayım. Toplayayım öyle. Eniştem de namaz kılıyor burada. Evet. Çeşme çok az akıyormuş ya. Biraz su içeyim. Çeşme az akmasaydı iyiydi. Ama durmuyor burada. Neyse. Nereye koyayım? Aman aman. Şunları yıkayacağım.
Dedim kendime çek, kendime çek sana.
Ne?
Kendime çek.
Zaten şu an öyle.
Çekmesin.
Şunları yıkayayım da. Şunların tohumları daha tatlı ya. Çiğdem yazın internete. Sarı çiğdem.
Sergiye devam et.
Çıkar o. Vallahi ben çok seviyorum çiğdem.
Ha şurada daha ya. Daha da.
Bayılıyorum.
Bak bak.
Şu ama soyması zor. Durun soyayım size de göstereceğim.
Halıyı şuraya atarsak bana bak halıyı. Ya bana hale bak.
Yıkayayım bir de. <laughs> Çiğdem bu.
Ya.
Çok güzel yalnız. <laughs> Ne yapıyorsun sen orada? Vallahi şu an şunları soyuyorum zaten iki tane. Ha, bunu da soydum. Yıkayayım da. Baba ne? Geliyorum, bekleyin. Ellerim battı hep. Emmi nerede? Ne? Ay. Baba rahat mı ora?
Oo.
Acaba burayı kim yaptı? Al ben ayakkabılarımı çıkarmadan şuraya oturacağım.
Çekiyor musun?
He.
Kızım buraya Ekrem amca yapmış. Ekrem Özmen diye bir şey, köylümüz.
Ekrem Özmen.
He. O yapmış burayı. Allah razı olsun. Güzel yani. Şu kadar neyse.
Gölgelik.
He. Burada da çiğdem.
Ben yedim, ben gösterdim.
Gördüğü kadar. <coughs> Şu karşıya şöyle bir çek şöyle. Şu karşıda bak teyzemin evi.
Şurası.
Evet. Orası teyzemin evi. Sakir teyzemin evi. Orası da güle güle otursunlar inşallah.
Ev güzel oldu ya. Ama çok şeyde ya. Yol şurada, ev çok uzakta.
He. O var işte biraz uzak oldu ama olsun.
Bizim ev de öyle. <laughs>
He. Yok kızım burada daha uzak oldu yani. Şurası da soba. Çobanların sobası bu da. Bu da çay demliyorlar.